Beyler kaldığımız yerden devam ediyoruz. Papers, Please. En son 4. günde kalmışız. 20 Kasım 26 1900 pardon evet 1982. Evet. Okuyalım şunu. Daha sonra güvenlik önlemi almaya başladılar. Kimlik belgelerini göstermek zorundadır. Yabancılara Ha. Anladım. Sıradaki. Evraklar please. Geliş amacı nedir? Arstotzka'ya göç ediyorsun. Hayır, yalan söylüyorsun. Yalancı. Yalancı. Bir dakika. Arstotzka'ya göç ediyorsun ama yer olarak Yurko City yazıyor. Bunu ne yapacağız? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle yapacağım. Hemen şuradan konuşma kaydını. Burada mı lan? Buradaydı. Arstotzka'ya göç ediyorsun. Ha. Ya tamam, bunu araştırmayacağım. Şimdi tarihlerine bakalım. Uyuşuyor. Uyuşuyor. Yanlış şöyle. Uyuşuyorsun. Şimdi bakalım. Koleçya'da Yurkosi diye bir yer var mı? Koleçya, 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 Koleçya burada. Yurkosi diye bir yer var. Ama ben şüphelendim şu an. Çünkü Arstotzka'ya göç edeceğim dedi. Ama burada böyle yazıyor. Sen yalancısın. Abi. Hadi geç bakalım. Kesin ceza yiyeceğiz ama bunu göze alaraktan bunu yolluyorum. Bakın şuradan çıkacak şimdi. 3, 2, 1. Aa, çıkmadı. Oley. Çok mutluyum. Amca hoş geldin. Ziyaret. Ama kardeşim sen yaptığın ayıp. Soruşturuyoruz. Ha, ha şöyle ya. Niye vermiyorsun? Bir dakika, ne kadar süreni geldi sen? 30 gün duracaksın, bir ay. Tamam. Bu adam da çok şüpheli bir tip yok mu sizce de? Bir dakika. Bir dakika. Neredeymiş? Obristan.
Londra. Bu sen misin? Evet, sensin. Bir şeyler var sanki ya. Çok şüpheli geldi bu adam bana. Her şey olması gerektiği gibi. Hadi git. Yine ceza yiyeceğimizi düşünüyorum ama hiçbir şey göremedim nedense. Oyo, sıkıntı yok. Evraklar please. Yani bir önce falan ne kadar sürede? Belki birkaç gün. Bir dakika bakalım önce. Antegria. Antegria bir de şuradan bulalım. Buradan bulmak daha kolay aslında. Gloria'na gideceksin. Bir dakika şöyle bir şey yapacağım. Aynen. Geçemezsin kardeşim. Giriş izni olması gerek, bilet değil. Aynen. Görüşürüz. Bay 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 bay. Git buradan. Gel bakayım sıradaki. <clears throat> Evraklar please. Çalışma. Ne kadar sürede? Tam bir sene sürecek. Bir sene bir senedir. Tamam, uyuşuyor. Bu da uyuşuyor. Şunlar da uyuşuyor. Herhalde. Lan. Antegria. Antegria bu ne? Okuyamıyorum. Aynen. Geçebilirsin. Bir dakika. Okey. Hadi geç. Bay bay. Kesin bir şey çıkacak bak bundan. Aa çıkma abi, bugün hiç ceza yemeyeceğiz herhalde. Tipe bak Allah'ım ya. Şu sıfata bak. 6 ay. Tarihin geçmiş. Bana ne oğlum? Yürü git. Git. Başlatma onunla. Bay bay. Bay bay. Sana lanet olsun. Pislik. Sıradaki. Evraklar. 103 kilo. Bismillahirrahmanirrahim. 103 kilosun dayı ya. Hayır şurası.
Bunlar uyuşuyor. Bir dakika. Uyuşmuyor mu? Ha, uyuşmuyor sanırım. Ne işledin? Sanırım bir tek şeye bakacağız. Antergria'da geç abi geç. Sıkıntı yok. Problem çıkarma. Bu ne lan? Geliş amacı neymiş? Aktarmalı yolcuyum. Gelecek kim sürecek? Aha. Sıçtın. Yürü git, kimi kandırıyorsun lan? Bunları kıyaslayacağız. Bir dakika neymiş? Bakalım. Ama parmak izleri uyuşuyor ya. Baya baya uyuşuyor. Adayın parmak izleri ve bildirdiği adı kayıtlara eşleşmelidir diyor. İsmi bilinen başka ismi yok diyor. Bilinen başka ismi yok diyor ama parmak izi uyuşuyor. Abi şu an çok tereddütte kaldım. Geçemezsin abicim, kimi kandırıyorsun ya? İkinci ismi yok diyor. Lütfen git buradan. İstemiyorum seni. Evet, çok güzel. Hala ceza yemedik. Ben niye böyle oldum? Ha gel yine dayı. Bak kimin bak şuna bak ya. Pasaportunu tükürttürme. Bir dakika, şimdi ben buradaki kusurları bulacağım. Ama bunu şey yapamıyoruz herhalde. Git hadi git. Gel bakalım. Evraklar please. Kardeşim bu geçerli değil artık. Bilmiyor musun? Allah Allah.
Veriler uyuşuyor. Herhalde geçebilir bu adam. Arstotzka'da böyle bir yer yok diye biliyorum ben. Yanılıyor olabilirim. Hemen bakalım. Neymiş? Ne? Paradizna varmış. Hadi geç. Geç bakayım. Geç bakayım. Lan. Sıkıntı yok. Evet. Abi nasıl paramız yetmiyor? Maaşımız nasıl 35 lira? Allah Allah. Biraz hızlı olmalıyız herhalde artık. Yani hızlı olalım ki daha çok kişi geçirelim ve daha çok para kazanalım. Caner Keçem ya da 7 bilmiyor. Fabrikadan kaçmış olabilir? 27 Kasım. Biz buyuz herhalde, buradan girdik. Neymiş bakalım, artık tutuklama yetkimiz varmış. Tamam. Evraklar. Arstotzka'ya geçiyoruz. Hemen bakalım şöylece. Hızlıca. Bir dakika, bir dakika, hayır. Uyuşmuyor. Gözaltına alın şunu. Gözaltına alın şunu. Sen gel abicim gel. Şu tipe bak abi, çıkar şu kapşonluğunu. Bir dakika. Hızlı bir şekilde yapmalıyız bence artık. Kadın yazıyor lan, sen kadın değilsin. Kimi kandırıyorsun? Ya yürü git. Bıyığın var oğlum senin. Git buradan. Git. Aktarma yapacaksın. Ne kadar süreyle? 2 hafta kalacaksın. Güzel. İsimler de uyuşuyor. Tarihlere bakalım hızlıca. Lan. Publia'da öyle bir yer var mı? Tamam hadi geç, hızlıca geç. Hızlı geç geç geç.
Boynum ağrıdı ya. Neyse. Sakallı. Işıcı gibi böyle geldi. Aktarma. 2 gün. Pasaportta bir şeyler seziyorum. Birleşik Federaller. Geçebilirsin. Ama bu sana benzemiyor pek. Oh, son anda kurtulduk ya. Ya yürü git. Parmak izini alırım ha. Al şunu. Ha, yürü git. Şu parmak izdeki farka bak abi. Gider misin? Seni tutuklayacağım ben. Ben tutuklayamayacağım doğrusu. Direkt git buradan. Ameliyat geçirmiş. Sıfatına tükürdüm. Teyzeciğim. Teyze ağzına yakışıyor musun böyle laflar? Hayır. Ha bu değil bu. Adlar da uyuşuyor. Birleşik Federaller'de geç hadi. Lanet olsun diyerek geçeceksin. Ha, dedi. Gel bakalım. Evraklar. Arstotzka'da böyle bir yer var herhalde. Lan. Neredesin? Buradasın. Nereye gidiyorsun? Varmış. Geçebilirsin. Sıkıntı yok. Yaşasın. Okey. Ahahaha. Sen kimi yiyorsun lan? Ya yürü git, meşgulmüş. Sakat. Siktir git. Ben de meşgulüm. Ben de meşgulüm. At hırsızı lan bu. Tamam, göç ediyor. Tamam. Uyuşuyor. Antegria'da Glorion diye bir yer var mı diye bakalım. Antegria.
Geç hadi geç. Geç, gözüm görmesin, geç. Rica ederim geç. Tamam hadi eşine de nazik davranacağım. Ver evladım. Pasaportun yok. Neden pasaportun şeyin yok, geçiş belgen yok. Niye yok? Hayır şöyle. Üf, yalvarma abi, git. Git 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 git. İş arayacaksın. 3 ay kalacaksın. Güzel. Şu kodlara da bakalım. Adın yanlış yazıyor senin. Git buradan. İsmini sıçacağım ya, ne parmak izi. Bakalım. Ha. Bu geçebilir ya. Bunun sıkıntı yok. Bu ismini değiştirmiş gerçekten. Yine ceza yemedik arkadaşlar. Ben çok mutluyum ya. Çalışacaksın 6 ay. Sen anlata dur. 6 ay kalacaksın. İsimler uyuşuyor. Kodlar uyuşuyor. Nereye bakacağız? Import'da Hayhan. Lan. Bölge haritası. Geç hadi geç, hızlıca geç. Aa, bitti. Gün bitti. Sanırım geçen gün 7 tane kişi yapmıştık ve yine hiç şey yapmamıştık. Hatalı geçiş yapmadık. Bugün daha fazla yaptık herhalde. Tamam. Abi. Şöyle daha iyi. Hayır, kabini güncellemeyeceğiz. İlaç alalım ya. Şu işi de yapalım. İşler az değil. İyice azil değil.
İşe gidelim. Acaba bugün kabinimize bir şey eklenmiş ya da bir şey olmuş mu falan. Ne var ne yok. Çalışma Bakanı'ndan geliyor. Düzenli. Ha. İş için gelenlerin iş izninin olması gerekiyormuş. Oo. Yarım sene 12 ay ediyor. Ya 6 ay. Ne 12 ay. Tamam, uyuyor. Buna bir süresine bakalım. Bakıyorum. Birleşik Federaller. Geç. Ama bu bayağı bizi uğraştıracak herhalde. Çünkü 3 belgeye birden bakmak bayağı şey oluyor. Yine o pis kartlardan verdi bize. İsimler de uyuşuyor. Obristan'da Mergereus diye bir yer var mı? Neredesin? Varmış. Geçebilirsin. Ama niye bu kadar uğraştırıyorsunuz bizi ya? Bu ne lan? Bunu kimseye veremez ki. Verebiliyor muyuz bunu? Bir dakika, anlamadım. Mal mısın ya? Abi illa uğraştırıyorsun ya.
Hayır, pasaport numarası uyuşmuyor. Tekrar kontrol edecek ne var gerizekalı. Sakat ya. Boşuna zamanımızı alıyor ya. Ver evraklarını. Sen şuraya git. 6 ay duracaksın. Ha, bir aymış. 6 ay diyor okudum. Bakıyorum hızlıca. İsimlerinde uyuşmazlık var. Abi illa parmak izi yine, tövbe tövbe ya. Al parmağını sok şuna. Ha, yürü git. Abi bilinen başka isim yok diyor. Sen geçemezsin o zaman. Bir dakika, sen ne dedin bana? Aynen, bilinen başka ismin yok. Kesin büyük ihtimal, hatta %100 bu sefer ceza yiyeceğiz. Yemedik beyler. Yemiyoruz beyler. No yer. Aha geldi yine bizim deli. Yürü git ya, yürü git, kafana sıçacağım illa. La yürü git. Şakacı seni göre. Siktir. Tipe bak Allah'ım. Göç ediyorsun. Tamam, son olarak Birleşik Krallık'ta Shine diye bir yer var. Eminim, %100 emin değilim. Aynen değilim. Var evet. Bunları da ezberlemek gerek ya. Daha hızlı yapabilmek için. Hadi git. Sıradaki gelsin. Sıradaki gelsin. Bunu bir şeyden korkmuş gibi şu tipe bak. Yürü git. Bu Arslan kol doğru. Geç hadi geç. Ya of, ben korkuyorum beyler yine ceza yemekten. Bu yüzden şöyle son bir kere bakacağım. Ha. Ha, kimlik kartı bu mu oluyor?
Geçer misin? Ah! Ah! Neyse, umarım doğru yapmışızdır diyerek gönderdim. Çünkü o kartı görmedim ben. Ah, sorun yok. Rahatız. Tamam, tarihlere bakın hızlıca. Pablo'da Weather. Gel şuraya abi, aç şurayı. Pablo nerede? Böyle bir yer yok kardeş. Böyle bir yer yok. Gider misin? Bizi kandırıyor. Altın Sara. <sighs> Eroinci la bu. Lan. Burada kız olduğunu söyleniyor beyefendi. Oha, kızmış bu da. Abi. Abi bana bir şeyler oluyor. Bu kızmış. Bakalım. Sen geçebilirsin, hadi geç. Sana izin veriyorum. Beyler bu arada bugün hiç yani yanlış kişi geçirmedik. Bugün bayağı iyiyiz yani. İlk videoda da bayağı bir şeydik. Dikkatsiz falan oynamıştım. Bu videoda hatalarımızı telafi ettik. 3 ay kalacaksın. Ne oldu lan? Abi bu ne ya? Bizim yüzümüzden mi oldu bu? Öf. Aa beyler, buna başlamadan önce videoyu bitirelim artık. Umarım serinin devamını getirmek için like atarsınız. Çünkü ben bu seriyi seviyorum. Oyun güzel bir oyun. Hoşuma gidiyor yani. Neyse, like atıp yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Abone de olun. Hani paylaşabilirsiniz. Bir de destek olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın beyler.